Bit Hatun ve Pire Bey. Evvel zaman içinde, kalbu saman içinde, devere tellal iken, periler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken, bir varmış bir yokmuş. Dünyanın uzak bir ülkesinde Bit Hatun ile Pire Bey adında iki arkadaş yaşarmış. Günlerden bir gün Bit Hatun ile Pire Bey tahta kurusuna misafire gitmeye karar vermişler. Bit Hatun ile Pire Bey ırmağın bir kanında, tahta kurusu öbür kenarında oturuyormuş. Bit Hatun ile Pire Bey yola çıkmışlar, ırmak kıyısına varmışlar. Bir Pire Bey hop diye geçmiş karşıya. Pire Bey'in bir, bir sıçrayışla karşıya geçti göre Bit Hatun şöyle bir gelip sıçramış karşıya. Sıçradığıyla da ırmak sularına kapılması bir olmuş. Çırpına çırpına bağırmış Pire Bey'e. Kendisini kurtarması için ona yardım istemiş. Pire Bey ne yapacağını şaşırmış, bir halde çalıya koşmuş. <coughs> Çaldan şifalı bir taht uzatmayı böylece onu sudan çıkarak kurtarmayı düşünmüş. Pire Bey çalıya seslenmiş. Çalı bana çırpıver, bir hatun suya düştü. Onu kurtaracağım demiş. Çalı Pire Bey'e. Kara kargaya söyle üzerime konup beni rahatsız etmesin. Karga ben, beni rahatsız etmezse ben de sana çırpıveririm demiş. Pire Bey doğruca karga gitmiş. Karga kardeş ne olur çalıya konma. Sen çalıya kon, konmazsan çalı bana çırpıverecek, bir hatun suya düştü. Onu kurtaracağım demiş. Karga karnını açmış ve Pire Bey'e dönerek Ambara söyle bana buğday versin. Ambar bana buğday verirse ben de çalıya konmam. Çalı sana çırpırır. Sen de bir hatunu sudan kurtarırsın demiş. Pire Bey durumu bir istemiş, iki istemiş, ambar yanarmış, ambar seslenmiş. Ambar sen kargaya buğday ver, karga çalıya konmasın. Bir hatun suya düştü, onu kurtaracağım demiş. Ambar bu sırada fare öfkeliymiş. Pire Bey dönerek. Arsız fareye söyle bana dadanmasın. Fare bana dadanmazsa ben de kargaya buğday veririm, karga çalıya konmam, çalı sana çıkarır, sen de bir hatunu sudan kurtarırsın demiş. Pire Bey bunun üzerine Pire Bey fareyi bulmuş. Fare kardeş sen ambar dadanma ki ambar kargaya buğday verirsen karga çalıya konmasın ki çalı bana çevirecek. Ben çırpıverecek, bir hatun suya düştü, onu kurtaracağım demiş. Fare korkuyla kafasını çıkartmış deliğinden. Huysuz kedi söyle beni kovalamasın, kedi beni kovalamazsa ben de ambara dadanmam, ambar kargaya buğday verir, karga çalıya konmaz, çalı sana çırpırır, sen de bir hatun sudan kurtarırsın.
Pire Bey, bu, Pire Bey bunu, Pire Bey kediye gidip yalvarmış. Kedi ne olursun fareyi kovalayıp korkutma. Sen onu korkutmazsan fare ambarda damlayacak, ambar kargaya buğday verecek, karga çalıya konmayacak, çalı bağ çevirecek, bir hatun söz onu kurtaracağım demiş. Kedi acımış mı Pire Bey'in haline? Acımamış. Pire Bey'e doğru bakarak. O zaman sen bana bir parça peynir getir. Peynir, peynirle karnımı doyurursan ben de fareyi kovalamam. Fare ambarda dammaz. Ambar kargaya buğday verir. Karga çalıya konmaz. Çalı sana çevirir. Sen de bir hatunu sudan kurtulursun demiş. Pire Bey bakkala gitmiş. Bir parça peynir istemiş bakkal ona. Benim bir, benim bir sadık köpeğim var. Sen onu rahatsız, sen onu rahatsız etmez. Kaşındırmazsan ben sana peynir veririm demiş. Pire Bey söz verince bakkal da ona peynir vermiş. Pire Bey peyniri getirip koymuş kedinin, kedinin önüne. Kedi bir güzel yemiş. Karnı doyan kedi fare kovalamaktan vazgeçmiş. Bunun üzerinde fare de ambarda damınca ambarda söz verdiği gibi kargaya buğday vermiş. Karga çalıya konmamış bir daha. Çalıda rahat kavuşunca Pire Bey'e çırpı vermiş. En sonunda çırpı alan Pire Bey ırmağa koşmuş. Bir de ne görsün, Pire Bey çalıdan çırpı alıp yetişene kadar ırmak suları iyice kabarmış ve bir hatun artık dayanamaz hale gelmiş. Pire Bey hiç düşünmeden ırmağa yanaşmış. Bir elindeki çırpıyı bir hatuna tüm gücüyle uzatmış. Bir hatuna uzanmak istemiş. Ancak sular o kadar coşkun akıyormuş ki dalgaya kapılıp gitmekten korkuyormuş. Pire Bey son kez var gücüyle çırpıyı ırmağın sularına doğru uzatmış. Bir hatun da güçlükle zıplayarak çırpının üstüne çıkmış ve sonunda kurtulmuş. Onlar ermiş muradına, darı sevdikleri için fedakar yapan tüm dostların başına.